Ömer öldür. Ömer mi? Evet. Her zaman iyi, dürüst ve sadık olan temiz kalpli, güvenilir olan Ömer. Bir de şimdi bak. Aynı sadakat ve dürüstlük onunla birlikte öldü. Yalan. Yalan söylüyorsun. Yasemin. Aa! Güzel oğlum Alaaddin. Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz